Hepinize merhabalar. Ekonomi Ekranı'nda bu hafta yine birlikteyiz. Öncelikle haftanın değerlendirmesiyle başlayarak borsanın beklentilerini sizinle paylaşacağız. Birkaç sorunuz vardı. Bazı hisselerle ilgili destek direnç noktalarını sizinle paylaşacağız ve bu haftaki yayınımızı sonlandıracağız. Genel olarak baktığımızda borsadaki olumlu seyrin devam ettiğini görüyoruz aslında. Ona biraz sonra bir giriş yapalım. Orada önemli destek direnç noktalarını, borsanın geleceğiyle ilgili yorumları size aktarırız ama bu hafta neler yaşadık? Oradan bir programa başlayalım. Genel olarak bakıldığında bu hafta önemli yurt içinde ekonomik veri yoktu aslında ama ekonomiyi ilgilendiren bazı konularda gelişmeler oldu. Örneğin asgari ücret gibi. Asgari ücret 2023 yılı için 8.500 lira olarak, 8.506 TL olarak belirlendi. Genel piyasa beklentisi 8.000-8.500 aralığındaydı. Dolayısıyla çok sürpriz değil. Bunun borsa şirketleri de, borsada işlem gören şirketler üzerinde bir etkisi olur mu diye sorarsanız bir etkisi olması beklenmiyor. Neden? Bizim şirketlerimiz zaten sürpriz olmadığı için bu beklentiyi satın almıştı. Şirketler özelinde baktığınızda şirketlere getireceği yüke bakarsanız da yani işverene maliyeti bunun 11.759 lira, 11.760 lira civarında. Ama bizim şirketlerimiz, ihracatçı şirketlerimiz yurt dışından olumsuz etkilenebilir. Yurt dışındaki durgunluktan, durağanlıktan etkilenebilir. Ama yurt içinde enflasyon hala yüksek olduğu için talep bazlı bir ilgi var şirketlere. Yani üretilen ürünleri yurt içinde kolaylıkla satabiliyor şirketler. Dolayısıyla üretimi zayıflatacak bir durum söz konusu değil. Üretimi devam ettirmek için de personele, işçiye, istihdama ihtiyaç var. Dolayısıyla asgari ücret artışı fiyatlara direkt yansıtılabilecek bir kalem olduğu için borsa şirketlerini etkileyecek bir durum söz konusu değil diye düşünüyoruz. Ya da yani çok büyük ölçekte etkileyecek bir durum değil diye düşünüyoruz. Onun dışında bakıldığında işte Merkez Bankası'nın rezervlerinde son dönemde bir artış var. Merkez Bankası'nın rezervlerinin artması oldukça iyi. Neden? Kur tarafını daha rahat kontrol edebiliyor Merkez Bankası. Bunu böylelikle geçelim. Varlık fonunun özellikle kamu bankalarında işte Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank'ta her biri için 20'şer milyar liranın üzerinde sermaye artırımına gideceğiyle ilgili bir haber gelmişti. Biliyorsunuz Varlık Fonu Şubat ayında da 3 büyük bankanın toplamda 48.6 milyarlık bir sermaye artırım sürecini tamamlamıştı. Bu sürecin ardından da hatta Varlık Fonu'nun Halkbank'taki ortaklık payı %87.7'ye, Vakıfbank'taki ortaklık payı da 64.8'e çıkmıştı. Biliyorsunuz Ziraat Bankası halka açık değil ama orada zaten tümü zaten Varlık Fonu'nda. Dolayısıyla borsada işlem gören Halkbank ve Vakıfbank'ta Varlık Fonu'nun etkinliği ve ortaklık payı da bu şekilde gittikçe artmış oluyor. Yurt içinde çok önemli bir data yoktu bu haberler dışında. Yurt dışında önemli datalar vardı. Örneğin Amerika'da büyüme rakamı geldi. 2.9 bekleniyordu 3. çeyrekte ama 3.2 geldi. Beklentilerin üzerinde geldi.
İyi bir, olumlu bir gelişme. Bunun yanında tüketici güven endeksi 6.9 puan yükselişte 108'e yükseldi. Bu da olumlu bir gelişme. İstihdam rakamları vardı. O istihdam rakamları da iyi geliyor. Ama yurt dışı piyasalar bu rakamlardan sonra satış yedi. Nedeni de şu, iyi veri kötü algılanıyor artık yurt dışında. İyi verinin kötü algılanmasının nedeni de şu, iyi veri geldiği takdirde özellikle işte FED tarafındaki faiz artışlarının önümüzdeki dönemde daha da devam edebileceği yorumu yapılıyor ve faiz artışı devam edecekse borsalar bundan olumsuz etkileniyor. Bu nedenle de satışlar geliyor. Yurt dışındaki gelişmeleri de bu şekilde özetlemiş olalım. Yurt içine gelecek olursak bu haftayı 5455 seviyesinden kapattık. 5455. Bu seviye 8 haftadır yükselen haftalık bazda olan kapanışların tepe noktası. Yani biz haftalık bazda kapanış rekoru kırıyoruz aslında. Endeksteki bu yükseliş trendi 5400'ün üzerinde olduğu için hala devam edebilir görünüyor. Benim tahminim burada biz 5800, daha önceki yorumlarda, yayınlarda da hep söylemiştim, 5800 seviyesine kadar hareket söz konusu olabilir. Eğer orası geçerse de işte 325 dolar olan 6050, 6100 oralara kadar, yani 6000 seviyesinin üzerine kadar bir hareket söz konusu olabilir. 5400 bu hafta içinde bakıldığında realizasyonlar gelse bile 5400'ün altına gün içinde sarkmış bile olsak hep kapanışlar 5400 seviyesinin üzerinde oldu. Ha, biraz zorlanıyor. Evet, yani birkaç haftadır piyasanın zorlandığı aşikar. Çünkü yukarıya gidiyor, 5500'ü denedik, 5500'ün üzerini görmesine rağmen tekrar geri çekiliyor. Ama 5400'deki o destek noktasından çok da uzaklaşamıyor. Yani altına geliyor, hemen üzerine atıyor falan. Belli seviyelerde piyasanın tutunuyor olması o seviyelerde alıcının geldiğini de aslında gösteriyor. O nedenle 5400'ün altında böyle birkaç gün kapanış yapmadığı takdirde normal şartlar altında piyasayı etkileyecek olumsuz bir haber olmadığı takdirde piyasanın yönü hala yukarı. Bunu önümüzdeki hafta biliyorsunuz yurt dışı piyasalarda tatiller de var. Yani pazartesi günü baktığımızda hem Amerika hem Almanya, İngiltere, buralarda borsaların tatil olduğunu göreceğiz. Yabancı biraz daha az işlem yapacak. Yabancı olmadığı için yurt dışı piyasalar sakin olacak. Bizde de zaten yabancı payı azdı. Bizdeki yabancının da biraz hareket alanının daraldığını düşünürseniz, az hareket edeceğini düşünürseniz daha sığ bir piyasayla hareketler, piyasalar devam edebilir gibi görünüyor. Önümüzdeki hafta yıl iyi kapatmaya çalışacaktır muhtemelen. Yukarıyı zorlayan piyasalar olacak ama dediğimiz gibi bu birkaç haftadır devam eden o zorlu, patinaj çeken, işte sert dalgalanmaların olduğu, biraz yukarıya giderken zorlanmaların olduğu o piyasayı önümüzdeki haftada görebiliriz diye tahmin ediyorum. Geçen haftaki yayından sonra sormuş olduğunuz bazı hisseler vardı. O hisselerle ilgili önemli destek direnç noktalarını bazılarını seçtim. Tümünü söyleme imkanı olmuyor. Diğerlerini önümüzdeki hafta yayında aktarmaya çalışacağım. Şöyle seçmiş olduklarıma baktığımda Aksigorta'ya bakarsak orada Aksigorta 4.02 ve 3.90 seviyesinde önemli destekler var. Direnç noktası 4.20. Aksen tarafında 49-52 aralığında bir fiyat marjı var. Bu aralıkta bir süre daha gezecek gibi. Yani 49 destek, 52 direnç olarak orada devam edebilirsiniz. Alkim teknik biraz orada bozuldu. 38 önemli bir yer orada. 38 aşağıda önemli bir yer. Yukarıda 41.20 önemli bir nokta. Arçelik'e baktığımızda Arçelik'te 100.30 seviyesi önemli bir destek. Orada bir boşluk var. O boşluğu doldurabilir. 96'yı stop noktası koyabilirsiniz. Ana hisse olduğu için Arçelik'te. 108.80'de önemli bir direnç noktası. O direnç noktasına kadar gidebilir. Yani 100.30'daki o boşluğu doldurabilir. Orası önemli bir destek. Oraya belki gün içinde geri çekilmeler olabilir. Oradan bir tepki yapabilir. Arçelik için bunu söyleyebilirim. Aselsan son dönemde bu varlık fonunun işlem yaptığı, daha doğrusu varlık fonunun hissesinin olduğu şirketlerde bir hareket var. Kamu hisselerinde. İşte bu bankalar, az önce de söyledim, Vakıfbank, Halkbank gibi hisselerde, ondan sonra varlık fonunun hissesi olan işte Turkcell'dir, Türk Telekom'dur. Ondan sonra son dönemde pay aldığı Kardemir grubunda, işte Aselsan'da çok kamu ihaleleriyle iş yaptığı için Aselsan'da böyle ilginç bir hareket vardı. Şu anda da baktığımızda Aselsan'da önemli destekler 56-40 ve 54 seviyeleri. Yukarıda da 61 ve 64 direnç noktaları, bu seviyeler takip edilebilir. BİMAŞ'a baktığımızda perakende sektörü içinde hani BİMAŞ son dönemde olumsuz etkilenmişti bunlar. İşte ceza vesaire rekabet kurulunun incelemesiyle geri çekilmişti. Ama enflasyon ortamının hala devam edeceğini düşündüğümüz için perakende sektörünü yine beğendiğimizi özellikle belirtiyorum. 134 ve 132.70 önemli destek noktaları. Yukarıda da 141 seviyesi kısa vade için direnç noktası olarak görünüyor. Coca-Cola 205.20 kapattı. 200 lira orada önemli bir destek noktası. Direnç seviyesi olarak 207 ve 213 seviyesini söyleyebiliriz. Doğan Holding'de de son dönemde bir hareket vardı. 9.90 seviyesinin üstünde kaldığı takdirde yukarıda 10.22, 10.25 o seviyeye kadar bir hareket söz konusu olabilir diye tahmin ediyorum. Hatta düzelteyim. Bu direnç noktasını 10.40 olarak düzeltebiliriz. Evet. Enka içinde bugün itibariyle tavan kapattı Enka 30.70. Orada bir ortak satışı, pay satışı vardı. O satışlar da bitti. Şimdi 29, 30 ve 28 önemli destek noktaları. Kaç kapattı? 30.70 tavan kapattı. Yukarıda 32.70 ve 33 seviyesi önemli direnç noktaları. Oralara kadar önümüzdeki hafta içinde hareket olabilir bu hızlı yükselişten sonra. Frigo'ya baktığımızda Frigo orada teknik bozuldu. 8.60'a kadar çekilme ihtimali var gibi görünüyor. 8.60 yani eğer oralara gelirse oradan yapacağı tepkiyle ilk önce 9.15 önemli bir direnç seviyesi. Onun üzerinde de 9.60 bir sonraki direnç noktamız olacak. Ford Oto'ya baktığımızda Ford Oto'da 470 önemli bir nokta, destek noktası. 470'te üzerinde kaldığı takdirde 490'a doğru bir hareket söz konusu olabilir. Galata Wind 22.60 22-70 önemli destek noktaları. O 60-70 o seviyeye geldiğinde bir tepkiyle 24.50'ye kadar bir hareket söz konusu olabilir. Karsan tarafına baktığımızda Karsan'da 13-26-27 seviyesinde. Burada bu seviye önemli. Bu seviyeyi eğer kırarsa önümüzdeki hafta biraz satış gelme ihtimali var. Teknik olarak bozuyor. Bu seviyenin üstüne atması lazım. Onu takip etmek lazım. Yani şu haliyle görüntü bir miktar bozuluyor gibi Karsan'da. Onu dikkat etmek lazım. Katmercilere bakarsak 3.10'da önemli bir destek noktası var. 3.10 önemli bir seviye. Yukarıda da 3.30 yine önemli bir seviye. Evet, 3.10 ve 3.30 aralığında hareket söz konusu olabilir önümüzdeki hafta. Petkim 19.20 aşağıda destek noktamız. Bugün itibariyle iyi kapattı. %2'lik bir primle kapattı. 19.63. 19.20 önemli bir destek. Önümüzdeki hafta için 20.20 seviyesini kısa vadede test edebilir gibi görünüyor Petkim. Pegasus tarafı özellikle havacılık sektöründe hem Türk Hava Yolları hem Pegasus oldukça hareketliydi. Birkaç haftadır hareketliydi aslında. Baktığımızda 492 seviyesi Pegasus'ta önemli bir destek kısa vade için. Yukarıda 530'a kadar, eğer bu seviyenin üzerinde kalırsa yukarıda 530'a kadar pozisyonlar taşınabilir gibi görünüyor. Park Elektriğe baktığımızda 26-28 aralığında bir hareket olabilir önümüzdeki hafta içinde. TAV'la ilgili olarak da baktığımızda 91 önemli bir nokta TAV havalimanları için. 91 seviyesinin üzerinde kaldığı müddetçe 97'yi kısa vade için görebiliriz. Bu hafta önemli bir haber vardı TAV'da. İşte Ankara Esenboğa Havalimanı ihalesinde o almıştı. O nedenle hafta içinde sert hareketleri de gördük ama 91-97 hareket alanı olarak önümüzdeki hafta takip edilebilir. Tekfen'e bakarsak orada da 47 önemli bir destek noktası. 47'nin üstünde tutunduğu takdirde 51-50 seviyelerine kadar gitme ihtimali var. Geçen hafta yazmış olduğunuz hisselerin bir kısmını bu şekilde destek ve direnç olarak belirteyim. Şimdi bu hafta içinde yayınlanan bazı raporlar da vardı. Değişik kurumların raporları da vardı. Bizim de beğendiğimiz şirketlerden bir tanesini özellikle altını çizmek istiyorum. Önümüzdeki dönem biraz daha orta ve uzun vadeli portföylerde bulunabilir. 2023 yılı için portföylerde bulunabilecek hisselerden bir tanesi Enerjisa. Özellikle buna değinmek istiyorum. Şimdi Enerjisa'ya baktığınızda toplam elektrik dağıtımında %23'lük bir hacmi var. Alanında lider. Enerji hem üretimi hem dağıtımı yapıyor ama borsada işlem gören bizim incelediğimiz ve yorumunu yaptığımız elektrik dağıtım şirketi aslında. Nüfusun %26'sına hizmet veriyor. Yani geniş de bir alana hizmet veriyor. 2009 yılında Enerjisa tarafından bu başkent dağıtım imtiyaz sözleşmesi satın alındı. İşte başkent dağıtım dediğinizde Ankara'dan, işte Kırıkkale'den, Zonguldak, bu Çankırı, Karabük o taraflara dağıtım veren, hizmet veren bir şirket bu. AYEDAŞ yine İstanbul Anadolu Yakası imtiyaz sözleşmesi imzalandı. Ardından Toroslar Dağıtım, o da işte Akdeniz bölgesinde Adana, Antep, Osmaniye, Mersin o sahil bandında Adana'dan sonraki güney bölgesine hizmet veren bir şirket. Bu bölgeyi de imtiyaz sözleşmesi satın aldı. Enerjisa, Sabancı ile E.ON şirketlerinin 40-40 paya sahip, eşit paya sahipler.
%20'si de halka açık. Önümüzdeki dönemde 2023'te niçin bu şirketi çok beğeniyoruz? Portföylerde neden bulunması gerekiyor? Şimdi birincisi, enflasyon yeniden değerlemesinden sonra artan düzenlenmiş varlık tabanında en yüksek yatırım getirisi bu tarz şirketlerde olacak. Birincisi bu. İkincisi, elektrik fiyatlarında yılbaşından sonra bir artış bekleniyor. Sonuçta elektrik dağıtım yapan bir şirket zaten altyapısını hazırlamış. Herhangi bir gideri yok. Elektrik dağıtım ücreti, yani elektrik fiyatlarındaki artışta kar marjı biraz daha artıyor. Elektrik fiyatlarındaki bu artış sayesinde perakende satış marjını yükseltiyor ve bu şirkete gelir olarak yansıyacak. Bir diğer unsur bu. Burada Enerjisa 9 aylık bilançosu belli. 12 aylık bilançosu da eğer 9 aylığa uygun olursa, yani 3. çeyrekteki bilançoya yakın gelecek olursa 2022 yılını yaklaşık 2,7 milyar lira karla bitirecek. 2022'yi bitirdikten sonra bahsetmiş olduğum, az önce saymış olduğum sebeplerle 2023 yılında karını 5,2 milyar liraya, 2024'te de 7 milyar liraya yükseltmesi bekleniyor. Şimdi böyle bir durumda temettü verimi yüksek bir hisse halde gelecek. Enflasyon muhasebesini de uyguladığı takdirde temettüde aşağı yukarı 1,5 milyar liralık bir temettü dağıtımı söz konusu olabilir ki bu da hisse başına 1,30 liraya gelir. Yani temettü verimi yüksek hisselerden bir tanesi olacak. Bir de önümüzdeki dönem işte bu elektrikli araçlarla ilgili hikayeler de oldukça gelişecek, fazlalaşacak. Elektrikli araç satışları gittikçe artıyor. Bunlarla ilgili işte yeni yatırımlar söz konusu olacak. Şirket 494 tane şarj ünitesi yapmış. 263 tane de elektrikli araç şarj noktasına sahip. Bu da Türkiye'de bu alanda lider durumda. Bunun da artısını görecek. Özellikle elektrikli araç sayısındaki artış bu anlamda bu şirkete de yarayacak ve bu önümüzdeki dönem bu konudaki gelişmelerini de takip ediyor olacağız. Yani karlılık tarafı iyi, temettü verimi yüksek olan şirketlerden bir tanesi. Bahsettiğimiz Enerjisa elektrik dağıtım şirketi aynı zamanda elektrik üretimi tarafında da faaliyet gösteren şirketler var, iştirakler var. Onların da bu tarafa olumlu katkısı önümüzdeki dönemde 2023 ve 24 yıllarında söz konusu olabilir. Yani kısacası orta ve uzun vadeli portföylerde bulunması gereken hisselerden bir tanesi. Şu anda bakıldığında 33 lira seviyelerinde ama orada 50-55 liralara kadar bir potansiyeli var. Yaklaşık işte 50-55 lira derseniz %70, %80'lik bir potansiyel söz konusu orada. Dolayısıyla portföylerde bulunabilir. Bunu da buradan söylemiş olayım. Bu haftanın özel hissesi Enerjisa olsun. Yine sorularınız olursa hafta içinde eğer bu yayının altına yazarsanız önümüzdeki hafta çok soru geliyor. Hepsini yanıtlayamıyoruz ama böyle spesifik sorular olursa onları da yanıtlama imkanımız olabilir. Bu haftaki yayınımızı bu şekilde sonlandıralım. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.